Arkadaşlar cümleten hepiniz hoş geldiniz. Şimdi iki saattir yer yerinden oynadı. Daha önceki videolarda size söylemiştim. Buranın yazı ve sıcağı Kahramanmaraş gibi değil. Yazıda olduğumuz için arkadaşlar fırtına kopuyor kışın burada. Bakın. Durmuş az bir şey. Abo. Ben bile arkadaşlar şu anda odama gidemiyorum. Karoyu aldım. Eğer karoyu almasaydım arkadaşlar iki üç gün içinde soğuktan yani ölürdü. Çünkü çok felaket ceyran yapıyor. Mahvolurdu hayvan. Ölürdü yani. Şu anda az bir şey durmuş. Camları bakın kapattım arkadaşlar. Hayvanları sıcak yere aldım. Benim kaldığım odanın çatısı arkadaşlar uçtu. Şu anda onun üstünü kapatacağız. Şu anda ben kendi odama gidemiyorum zaten. Üzerim falan her yerim çamur oldu full. Hayvanları şimdi sıcak bir yere aldım. Arkadaşlar kıyamet kopuyordu. Şu anda ses geliyor mu zaten bilmiyorum. Şu anda burada neredeyse kıyamet kopuyor. Şu pervaneyi durdurmam lazım. Geç davrandım biraz. Onu durduracağım. Çünkü köpeklere vuruyor direkt. Bakalım nasıl durduracağız. Bu adamı paramparça eder ya. Evet. Durdurdum. Direkt arkadaşlar köpeklere vuruyor. Kıyamet kopuyor ya. Baksanıza ya. Buralara normalde yağmur gelmiyordu. Çatıdan matıdan şu anda her yerden yağmur alıyor. Şu anda bunu durdurdum. Hayvanlara kesinlikle soğuk geliyor ama pervanenin yarattığı rüzgar kadar gelmez. Arkadaşlar yemin ederim videoyu başlatmadan beş dakika önce kıyamet kopuyordu. Karayı gittim aldım.
Hayvan tir tir titriyordu ya gittiğimde. Arkadaşlar çok karonun olduğu yer çok ceyran yapan bir yer. Aşırı derecede zaten videolarda da söylüyordum çiftliğin en soğuk yeri diye. Yavrular olsa zaten yavruların yaşama şansı yok yani. Aşırı derecede dışarıda soğuk vardı. Yani ben deprem oluyor sandım. Odadaydım ilk başta. Çatı uçmuş. Önümüzdeki arkadaşlar bir hafta full böyle yağmurlu. Bakın ya kuşlar muşlar hepsi içeri kaçmış. Ben daha böyle bir şey görmedim ya. Hatun. Allah'tan karoya gittim aldım arkadaşlar, yoksa hayvan ölürdü yani. Yüzde yüz ölürdü arkadaşlar. Çünkü keşke videoyu daha önce başlasaydım ama karoyu getirdim. Zaten çıkamadım dışarıya. Öyle bir yağmur yağdı, öyle bir rüzgar resmen yani insan adım atarken insanın adımını değiştiriyor rüzgar. Bakın arkadaşlar dışarıdaki rüzgara bakın. Resmen yer yerinden oynuyor ya. Şimdi Yaman'ın kapısını da kapatacağım. Hayvanlar bugün burada kalsınlar. Gerekirse şuradaki halıyı da kapatırım. Çünkü haddinden fazla rüzgar var. Ben daha kışın bile böyle rüzgar görmedim ya. Hatun. Köpekler arkadaşlar güvende. Kuzular, koyunlar, keçiler hepsi güvende. Sağlam aldık. Hindilerin arkadaşlar kapıları açıldı bir anda o rüzgarla. Biz dedik o kapıyı da uçuracak. Hatun buradan hem oraya geçiyor hem buraya geçiyor. Gel kızım. Sen akıllı bir kızsın. Tamam mı? Sen akıllı bir kızsın. Tamam. Akıllısın sen. Hatuş. Tamam mı hatunum? Tamam mı kızım?
Zülümüm. Zülüşüm. Gel babam gel. Gel babam. Gel oğluşum. Aslanım benim gel. Aslan oğlum benim. Hayvanlar da korktu arkadaşlar. Çünkü yani haddinden fazla rüzgar var. Çatılar yerinden oynuyor. Benim çatı zaten yerinden çıktı arkadaşlar. <clears throat> Sert bir aynı o şekilde gelsin komple uçar. Allah yardım etsin arkadaşlar. Bu dışarıda sokakta yatan köpeklere, sokakta kalan insanlara Allah yardım etsin. Oğlum benim. Şimdi Karo'yu almam çok iyi oldu arkadaşlar. Yani biz zaten Karo'nun oradaki kuzular da vardı. Orayı da kapattık şimdi. Şimdi ben çıkayım arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bir sonraki yeni videoda arkadaşlar.